Merhaba sevgili Gazete TV izleyenleri. Adana'da Spor programına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yine Adana Demirspor'u ve Adanaspor'u konuşacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür bizler de iyiyiz. Abi hiç vakit kaybetmeden direkt başlayalım. Demirspor 2'de 2 yaptı. Şeyde 2'de 1 yaptı. Ya bir mağlubiyet, bir
Bir galibiyet mi mağlubiyet mi?
galibiyeti var Adanaspor'un.
Evet.
Hemen kısaca bir geçen haftaki maçları değerlendirelim. Ardından da Salı günü ve dün oynanan maçları değerlendirelim istersen.
Ya Demirspor çok da dolu düzgün gidiyor.
Hı hı.
Akhisar'la oynadı. Sondan bir maç önce. Çok güzel başladı. 2-0'dı. Maçı koparıyordu böyle. Sonra maçlar 2-2'ye gelince milletin millet bile heyecanlanmaya başladı.
Aynen, değil mi? Çok da.
Kalp atışları yükseldi.
Evet evet.
<laughs> Hop oturup oturmaya kalktı ama Tayyip'in golü Adana Demirspor'a bir nefes aldırdı. 3-2 güzel bir galibiyet oldu. Ama Demirspor'da birazcık ne nasıl diyelim direnç mi artık yorgunluk mu belirtilere başladı yavaş yavaş.
Hı hı.
Yani takım bayağı bir fikstürü zorlanıyor şu anda.
Evet.
O akabinde Altınordu'yla oynadı yine İzmir'de.
Zaten çok özür diliyorum abi, lafını kestim. Altınordu maçında da o yorgunluk hissiyatı belliydi yani.
Belli.
Çünkü Akhisar maçında Demirspor çok dominant bir oyun oynadı. Çok özellikle 2-0'a kadar çok baskılı ve dominant bir oyun oynadı. Ama Altınordu maçında belliydi yani, o yorgunluk hissiyatı vardı futbolcularda.
Ya zaten Akhisar maçında 2-0 olunca birazcık rahatladılar sanki maçı kazandık gibi ama Akhisar maçı bırakmadı. Çok dolu dizgin oynadı.
Evet.
Biliyorsun o da kümede kalmak için savaş veriyor alt sıralardan.
Tabii.
Bir puan bir puandır diye oynadı ama Tayyip'in golü bir nefes aldırdı. Hani 2-2'den sonra biraz sıkıntılı süreç yaşadı. Her an Akhisar golü de bulabilirdi. 3-2 de yapabilirdi. 4-2 de yapabilirdi. Çok gol pozisyonlarına girdi. Bilmiyorum orada bir 15 dakika Demirspor'un direnci düştü, hücumu düştü. Hani oyun anlayışı birazcık geriye geldi, defansa çekildiler. Ne yapacağını şaşırdılar.
Evet.
Ama o Tayyip'in gelen golü biraz bir nefes aldırdı. Samet Hoca da neye uğradığını şaşırdı yani 15 dakika içinde bir anda 2-0'dan 2-2'ye gelmesi takım olarak birazcık nasıl diyelim galibiyet aldık mı işte yendik modasına girdi.
Hı hı.
Ama böyle bunların olmaması lazım. Daha önümüzde 4 tane final maçı var. Liderle oynuyoruz bu hafta.
Evet.
Yani en kritik maça geleceğiz.
En kritik maç o zaten.
Çok şükür kazasız belasız atlattık Akhisar'ı. Ondan sonra İzmir'de kaldı takım.
Hı hı.
Adana'ya dönmedi yakın diye. 3 gün sonra tekrar bir maça çıkacak dedim. Çünkü Altınordu'yla oynuyor.
Altınordu da iyi bir takım. O da Süper Lig'e çıkmak istiyor veya işte playoff oynamak istiyor.
Hı hı.
Onu da zorla engel açtı. Padiba'nın golüyle. Padibba birazcık nefes aldırıyor artık takıma.
Abi o Padiba'ya özel bir parantez açacağım.
Yani
<laughs>
Mehmet Akyüz'ün gitmesiyle Padibba başka bir oyun anlayışına geçti.
Evet.
Yani tebrik ederiz. Demek ki böyle bir oyun anlayışı varsa demek ki oynaması lazımdı.
Evet.
Padibba şu anda takımı birazcık sırtlamaya başladı. Ön plana çıkmaya başladı.
Evet. Her anlamda. Ve Demirspor sanki şu an şey gibi oynuyor abi. <clears throat> Hani futbolda bir klişe vardır ya, atanın da iyi olacak, tutanın da diye. Demirspor'da Samet Aybaba ile birlikte zaten ondan önce de dedim ya zaten Demirspor'un üst düzey bir kadrosu var, kaliteli bir kadrosu var yani. Şu an tutan da iyi, atan da iyi. Özellikle Padibba gerçekten yani Samet Hoca onu ileride joker gibi kullanıyor. Kanatlara çekiyor, özellikle sağ kanatta çok oynatmaya başladı. Kanatlara çekiyor, santrfor oynuyor, komple bir forvet gibi oynuyor. Çok da iyi oynuyor yani.
Ya Padiba'nın birazcık forvette eksikliği var. Son vuruşları yapamıyor.
Hı hı. Evet,
Mehmet Akyüz'ün gitmesiyle işte biraz daha o son vuruşları yapma gayreti, becerisi daha iyi olmaya başladı. Niye? Çünkü artık takım senin üstüne kurulmaya başladı.
evet. Hücumda sadece onun.
Forveti sensin artık. Hücumu sana bağlı. Tabii burada orta sahanın, ön libero'nun da önemli faktörü var. Çünkü destek vermesi lazım. Burada Hasan'ın, ondan sonra Hasan Kılıç'ın faktörü iyi oynuyor. Ondan sonra burada Eze takıma faydalı sağlanmaya çalışıyor.
Evet.
Gökhan
Eze'yi ben çok beğenmiyorum ama abi. Ne yalan söyleyeyim.
Eze
Yani çok top eziyor, çok böyle sanki hücumda bir türlü istediğini alamıyor. Demirspor onunla hücuma kalktığı zaman.
ya birazcık eksiklik var ama işte Eze'nin de takıma faydalı olmasını bekliyorlar. Çünkü niye? Tek forvetle olmuyor Padibba'yla. Takım gol bulmak zorunda. Biri Süper Lig'e çıkmak zorunda.
Evet, tabii.
Padibba'ya bir şey olursa ne olacak? Başka forvetimiz kalmayacak. Onun için de mecburen Eze'nin de biraz daha dikkatli veya oynaması lazım. Çünkü alternatifimiz yok. Çünkü Mehmet Akyüz gitti.
Hı hı.
Onun için Altınordu'da da böyle bir sıkıntı olmuştu. Çünkü golü bulduktan sonra biraz takım geriye çekildi.
Evet.
1-0 bana yeter dedi. Galibiyeti pençeledi. Biraz rahat oynadı çünkü bir sonraki maçta liderle oynayacak, Giresunspor'la oynayacak.
Evet. Ki ondan önce de abi Akhisar maçından sonra 3 gün ara var zaten.
Evet.
Altınordu maçı var üzerine bir de aynı hafta içerisinde yani baktığın zaman iki tane garanti maç oynamış oluyorsun. Üçüncüyü de teknik olarak 3 maç oynamış oluyorsun yani.
Ve deplasmandasın. İki tane deplasman üst üste arka arkaya oynuyorsun ve 7 günde 3 maç yapıyorsun.
Aynen öyle. Evet.
Rakibin belki Samsunspor, Giresunspor 8 günde 9 günde maç yapıyor ama Demirspor öyle bir takvim yapmışlar ki pandemi sürecinde 7 günde 3 maçı.
Evet. Bütün maçları Nisan'a yığdılar.
Evet. 7 günde 3 maç yaptılar. Bu da biraz futbolcuları etkiliyorlar. Bu pandemi süreci Bayağı bir futbolcular kurtulmaya çalışıyorlar çünkü zor.
Zorlanıyorlar. Yani aynen öyle.
Pandemiye yakalan futbolcu yere eski sağlığına kavuşmak için bayağı bir efor sarf ediyor.
Hı hı.
Onun için şu kalan 4 final maçımızda kazandığımız zaman da süper olacak. Artık süper yolu gözükecek çünkü şurada Giresunspor var. Giresun'un biliyorsun lider. 8'de 8 yaparak gelmişlerdi. Süper bir galibiyetlerle aldı.
Hı.
İşte bir son haftalarda düşüşe geçti. Yine toparlanmaya başladılar.
İşte o toparlanma inşallah Adana Demirspor'a <laughs> denk gelmez yani.
Dediğin gibi toparlanma Adana Demirspor'a denk gelmez.
Aynen.
Ama belli olmaz teknik direktörü Hakan Keleş'in ne yapacağı.
Hı hı.
İşte bu stada da alışıklar zaten. Giresunspor geldi Adanaspor'u burada 4-0'la geçtiler.
Evet.
Bundan 2 ay önce. İnşallah o olay tekrarlanmaz. Demirspor buradan bir galibiyet alarak puan farkını 2'ye indirir.
Hı hı.
Samsunspor'un puan kaybetmesini bekler. Biliyorsun Samsunspor da berabere kaldı bu hafta.
Bak berabere kaldı. Aynen.
Puanlar eşitlendi ama ikili averajda birazcık Samsun'la eşitiz.
Bizden öndeler aynen.
O da bu hafta Bursa ile oynuyor. O da kritik maçları var. Ama işin garip tarafı şöyle bir şey. Samsunspor kümeye düşen takımlarla oynuyor.
Hı hı.
Mesela Bursa ile oynuyor, Bolu ile oynuyor, Ankara ile oynuyor. Adana deplasmanına gelecek.
Evet.
Demirspor da tam tersi playoff'a kalan takımlarla oynuyor. Giresun, Tuzla. Bunlar önemli takımlar.
Tabii.
Onun için biraz Demirspor'un maçları Samsun'a göre biraz daha zor, daha kritik maçlar var.
Daha zor. Daha kritik maçları var. Hı hı.
Onun için Demirspor'un rehavete girmemesi lazım. Konsantrasyonunu bozmaması lazım. Onun için geçen senenin olayını yaşamamak için. İpler geçen sene elimizdeydi. Erzurumspor'u yendiğimiz zaman tamam çıktık diyorduk ama Altay deplasmanına gittiğimizde ummadık bir sonuçlarla karşılaştık.
Evet.
Onun için tekrar aynı sonucu yaşamamak için şu an yine ipler elimize geçti. 4 maçımızı kazandığımız zaman Süper Lig'e çıkacağız ama Samsunspor'u da göz ardı etmemek lazım çünkü yakın takibimizde.
Aynen. Yani inşallah şey diyebiliriz. Yani Süper Lig'e çıkamazsak da bu sene inşallah öyle bir şey olmaz da inşallah Süper Lig'e çıkarız. Ama şey demeyelim yani biz o Eskişehir maçını kazanacaktık deyip kafamıza vurmayalım yani. Her sene çünkü böyle oluyor. Bir kritik maçı vermiş oluyoruz ve her sene o kritik maç konuşuluyor.
İşte o iki puanı çok aramayalım demiştik Eskişehir maçında.
Aynen.
İnşallah o Eskişehir maçında o iki puanı aramayız. Onun için Giresunspor ve Tuzla deplasmanı çok önemli Demirspor için.
Evet.
Arkasından işte Balıkesir'le Menemen kalıyor son haftaya. Bunlar da herhalde kümede kalma savaşında herhalde üstte kalır.
Hı hı.
Akhisar küme düşerse çok rahat maçlara çıkacak Demirspor. İşte bu Giresun, cumartesi günü oynayacağımız Giresun maçı hayat meselesi. Demirspor'a destek vermek lazım.
Evet.
Onun için sivil toplum kuruluşları, belediyelerden veya taraftarlarımızdan Yani sosyal medya aracılığıyla takımlarımıza destek verirsek daha güzel olacak. Çünkü çok önemli maçımız var.
Aynen öyle. Abi Adanaspor'a geçelim. Adanaspor 2 maç, 1 galibiyet, 1 yenilgi. Adanaspor'u nasıl değerlendiriyorsun?
Allah Eyüp Hoca ile birlikte Boluspor galibiyeti almıştık. Birazcık takımı biraz toparlanma demeyelim de birazcık silkelme gibi bir şey oldu.
Hı hı.
Ama içeride oynadığımız Ankaraspor maçı yani inanılmaz bir şeydi. Hele maçın başında kaleci Goran için bir hatası zaten maçı bitirdi. Yani topu aldı içeri attı. <laughs> Yani
Evet yani <laughs> o çok şey şanssız bir goldü ya gerçekten. O maç yani o gol bence maçın kırılma anıydı yani.
kırılma anıydı biliyorsun, Adanaspor gol yedikten sonra reaksiyon gösteremiyor.
Aynen hep böyle oldu çünkü sezon boyunca.
Altından kalkamıyor. Mecburen Adanaspor, Ankaraspor yenilgisi çok üzüldük.
Evet.
Yani küme düşmeye yakın bir takımdı Ankaraspor. Onlar da son çırpınışlarını oynuyordu. Ne yazık ki o maçtan bir galibiyet alsaydık rahatlamıştık ama derken 3 gün sonra biliyorsun en büyük rakibimiz Akhisar geldi yine tekrar Adana'ya.
Evet.
3-1 gibi güzel bir galibiyetle
Net net bir skor var.
kümede kalma savaşını garantilemiş oldu. Çünkü 9 puan oldu Akhisar'la.
Evet.
İkili avarajla sayarsak 10 puan oldu. Maçı büyük bir domine etti Adanaspor. Zaten 2-0'da öne geçti.
Hı hı.
Yani haklı bir galibiyet aldı. Fazla bir direnç gösteremedi Akhisar Güney'in. Hani şansı biraz yaver gitmedi Akhisar'ın ama Adanaspor güzel yönündeydi. Haklı bir galibiyet aldı. Baktım dün Bayram Akgül yüzü gülüyordu. Tebrikleri kabul ediyordu. Ama Ankaraspor maçında daha maçın 89. dakikada, 88. dakikada baktım sahayı terk etmişti Bayram Akgül Ankaraspor maçında. Ama dün mutluydu, neşeliydi. Tabii
İnşallah böyle olur.
takımı galibiyet gelince yüzü gülüyordu.
Evet.
Ligde kaldı. Tebrik ederiz yani Adanaspor'u. Başkanımıza tebrik ederiz. Hep böyle yüzü gülsün yani.
İnşallah abi. Adanaspor daha doğrusu ben birinci ligde abi gördüğüm şu. Sürekli hücum futboluyla çok rahat kazanabiliyorsunuz. Yani ben onu fark ettim. Hemen hemen bütün takımlarda öyle. Yani topun arkasında değil de önünde durduğunuz zaman yani top sizdeyken çok daha rahat galibiyetler, çok daha özgüvenli futbol oynuyorsunuz yani. Özellikle bunu şeyde de fark ettim. Samet Aybaba geldikten sonra Demirspor'da da böyle oldu. Yani artık daha özgüvenli bir Demirspor var.
Ya şimdi senin amacın ne? Süper Lig'e oynamak.
Evet.
Playoff'lar biliyorsun çıkamıyoruz gruplara geldiğin zaman. Senin amacın burada ilk iki olması için Yani önde oynaman lazım. Hücum futbol oynaman lazım. Defansif değil, ofansif oynaman lazım. Bu tabii bu Samet Hoca gelince bayağı bir faktör oldu.
Hı hı.
Oyuncular bayağı bir resmen böyle silkelendi yani.
Evet.
Kabuğunu değiştirmiş gibi oldu. Tabii oyun anlayışını da dokunuşlarında Samet Hoca yaptığı için de bayağı bir ön plandaydı. Yani Samet Hoca'yı bu seri galibiyetlerden dolayı tebrik ederim. Resmen bir takımı başka bir kimliğe büründürdü.
Evet.
Şu anda bir önceki Cüneyt Dumlupınar teknik direktöründen böyle 2-3 gömlek daha üstün oynamaya başladı. Tabii şimdi sadece forvete demeyelim, orta sahaya demeyelim, defans da iyi oynamaya başladı. Kaleci de iyi oynamaya başladı.
Tabii tabii takımın abi performansı arttı. Yani komple takımın performansı arttı.
Takım
Bu da işte sanırım Samet Aybaba'nın o gelişiyle birlikte o baba figürünü de getirdi abi. Yani oyuncular saygı duyuyor Samet Hoca'ya.
tabii
Dinliyorlar, sözünü dinliyorlar, sözünü dinletiyor yani.
yani ne yapmaya çalıştığını anladılar futbolcular, teknik direktörünü.
Aynen.
Tabii Samet Hoca'nın da bir dokunuşu muhtemelen oluyor. Takımda başka bir hengame oldu, başka bir atmosfer oldu.
Hı hı.
Hani eskiden maça çıkardık deplasmanda ve içeride acaba yener miyiz, yenemeyiz mi, galibiyet mi alırız, beraberlik mi filan. Ama yok artık Demirspor her maça artık 3 puanla çıkıyor. Artık bu maçı yeneceğiz, bu maçı yeneceğiz havasındayız.
Evet.
Yani artık o birazcık belirsizlik ortadan kalktı. Niye? Artık Demirspor çok güzel oynuyor.
Ve Demirspor'da şu da var abi. Artık her maça bir puan cepte, 3 puan için çıkıyor.
Aynen.
Önceden ya işte biz bu maçtan bir puan çıkarabilir miyiz? Yoksa bu maçı kazanır mıyız? Kaybeder miyiz diye düşünürken şimdi diyoruz ki ya kafamız rahat. Yani Demirspor geriye düşse de o reaksiyonu gösteriyor. En azından maçı ortak oluyor. Yani skoru ortak oluyor. Dolayısıyla bir puanı cebine katmış, 3 puan için oynuyor takım.
Tabii şimdi Süper Lig'e oynadığı için kafasında öyle bir planları olduğu için mecburen 3 puana şart almak zorundasın. Niye rakiplerinle oynuyorsun?
Evet.
Rakiplerin 3-4 tane rakibin var. Giresun var, Samsun var, Altay var, Altınordu var, İstanbulspor var. Bunları düşünerek oynuyorsun. Yani maça 1 puanla başlamak veya işte yener miyiz, yenmez miyiz bir mantalitesi yok.
Tabii.
Çünkü 3 puanla oynamak zorundasın. Rakiplerin fazla.
Tabii. Aynen öyle.
Rakiplerin fazla olduğu için senin öyle bir avantajın yok. Sen 3 puanla oynamak zorundasın. Galip gelemesen bile hemen seni altına alacak rakipler var. Hazır bekliyorlar.
Tabii tabii.
Bu da seni sıkıntıya sokacak Süper Lig yolunda. Onun için kazasız belasız cumartesi oynayacağımız Giresun maçına kilitlenmemiz lazım. Giresun'da birazcık iyi oynama havasına girdi. Çünkü 4 maça kaldık.
Hı hı.
Giresunspor'un da maçları zor. O da bu hafta Adana Demirspor haftaya Altınordu'yla oynuyor. Ondan sonra çok zorlu bir Akhisar'a gidecek. Akhisar acaba düştü mü düşmedi mi? Son potada. Ondan sonra da Tuzla'yla oynuyor. Giresunspor'un da zorlu maçları var. Onun için Giresunspor da bu maçtan puan almak zorunda.
Ki liderliği veya ikinciliği bırakmamak zorunda. Çünkü Samsunspor da yaklaşıyor.
Hı.
Onun için
Evet. Yani öyle bir
Samsunspor gibi o da bırakmayacak 1-2'yi. Onun için Giresunspor maça çok asılacağından eminim yani.
evet. Aslında öyle bir fikstür var ki abi. O ilk 3 takım arasında işte Giresunspor, Samsunspor ve Demirspor arasında daha doğrusu bu takımların öyle bir fikstürü var ki her an böyle her şey olabilecekmiş gibi değil mi?
Evet.
Yani bir anda böyle Demirspor üst üste kazanmaya devam ederse liderliğe bir bakmışsın Samsun ikinci, Giresun üçüncülüğe düşmüş. Garip bir şey oluyor yani.
Aynen, aynen.
Çok zorlu maçları var 3 takımında. Dolayısıyla tabii bizim diğerleri bizi ilgilendirmiyor <laughs> ama bizim her maçı kazanmamız gerekiyor yani.
Zaten Giresunspor 10'da 11'de 11 yaptığı zamanlarda üst üste seri galibiyetler aldığında puan farkı bayağı bir açıktı.
Hı.
10'da 11'de 12'lere kadar yükselmişti. Tamam Giresunspor'a biz garanti demiştik yani birinciliğe çıkmıştı. Artık ikinci kim olacak?
Evet.
Samsun mu olacak? Altay mı olacak? Adana Demirspor mu olacak diye. Samsunspor da biraz düşüş oldu.
Hı hı.
Giresunspor bayağı bir düştü. Bilmiyorum ne oldu. O rehavete kapıldı. O aldığı 10 galibiyetler bir anda düşüşe geçti.
Evet.
Yenilgiler başladı. Bak puan farkı düşe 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 düşe. Şu an 5 puana düştü. Şimdi Giresunspor tehlikeye düşürdü. Niye?
Evet.
Rehavete kapıldı. Seri galibiyetler alınca.
Aynen öyle.
İnşallah bu rehavete kapılmada Demirspor bundan faydalanır da Süper Lig'e Demirspor çıkar.
İnşallah. Yani en azından toparlanacaksa bizim Demirspor maçından sonra toparlansınlar.
Aynen toparlansın.
<laughs> Mümkünse.
Biz dedik herhalde 4 tane Karadeniz takımı yan yana olacak diye. Trabzon, Rize, Samsun, Giresun diye.
Evet.
Ama öyle gözükmüyor artık. Araya Adana Demirspor girdi.
Aynen artık zamanı geldi abi.
Zamanı geldi yani.
Çok çok zamandır kovalıyoruz çünkü biz Süper Lig'i.
Evet.
İnşallah bu sene de çıkacağız yani.
İnşallah bu sene çıkacak Demirspor.
Rüzgarı da hazır arkamıza almışken artık çıkmamız lazım.
Artık yeni statta yeni seyirciyle şu pandemi bittiği zaman oradaki ambiyansı, oradaki atmosferi görmek istiyoruz yani.
Evet. Evet.
Artık orada Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş takımlarını nasıl bir ambiyansla, nasıl bir futbolla oynadığımızı çok merak ediyoruz.
Diyorum ya abi Adana ve Adana takımlarının potansiyeli çok yüksek. Yani Süper Lig'e de bereket gelir aslında Demirspor Süper Lig'e çıkarsa.
Tabii niye? Şehir büyük, nüfusu
Şehir büyük, taraftar, takımların taraftarları fazla. Güzel şehir, sıcak şehir, insanı güzel, iyi.
yani nüfus bakımından yoğun bir şehir.
Evet,
Futbolla yatıp futbolla kalkan iki tane takımı var.
evet.
Her ilin bir tane takımı varken tabii Adana'nın iki tane takımı var.
Bizim iki tane.
İstanbul, Ankara, İzmir saymazsak.
Evet,
Tabii bu da bir avantaj oluyor. Onun için Adana takımları bayağı bir Süper Lig'e renk katacak. Niye? Taraftarlar fazla.
evet, aynen öyle. Ve dediğim gibi potansiyeli de çok yüksek bizim takımlar.
Evet, potansiyel yani.
Yani Adanaspor'a geçelim abi. Adanaspor'un maçlarını nasıl değerlendiriyorsun önümüzdeki maçlarını?
Ya Adanaspor biliyorsun,
Ligde kalmayı garantiledi ama.
Adanaspor işte dün 3-1 Akhisar yendiğinde artık herkesin yüzü gülüyordu.
Hı hı.
Garantilemişti. 9 puan oldu. Aradaki puan farkı. Artık Adanaspor'un bence lig bitti Adanaspor'la ilgili.
Hı
Son maç belki Samsun Adana maçı olur, çok kritik. Adana için çok önemli olur. Adana Demirspor olur. Acaba Giresun maçı ne olur ne olmaz.
hı.
Adana Samsunspor maçında sıkıntı olabilir mi bakayım Adana şehri için. Çünkü Demirspor Giresun'la olası bir puan kaybıyla sıkıntılı günler geçirebilir. Göreceğiz ne yapacağız. Belli olmaz.
Hı hı.
Ama Adanaspor açısından lig bitti benim için. Çünkü puan farkı bayağı bir açıldı.
Hı hı.
Artık Demirspor kaldı yani. Adanaspor ligde kalmaya garantiledi. Tabii matematiksel olarak daha belli değil. Çünkü 4 maç var, 12 puan.
Evet.
Ama bu saatten sonra Adanaspor kümede kalır yani.
Kümede kalır abi. O 12 puanı da toplarsa playoff çok zor ama üst sıralara da gelebilir mi? Yani bir 8.
Yok.
9. 10.
Yok, öyle bir şansı yok çünkü playoff için de ama üst sıralarda da bilmiyorum. Üst sıralarda da çünkü yukarıda da playoff'ta da şeyler bitti.
Hı hı.
Sıkıntı yani playoff'a kim kalacak falan diye bir orada Keçiören gücü var. Playoff'a kalmak için. Belki birazcık tuzla zorluyor ama diğer takımlar artık şey yapıyor.
Hı
Hani bıraktılar yani. Burada Ümraniye var, Bursa var, ondan sonra Bolu var, ondan sonra Bandırma.
hı.
Bunlar hep bıraktılar artık playoff'a kalamazlar diye. Playoff'a kalacak takımlar da belli.
Playoff'ta herhalde garantilendi zaten.
Garantilendi. Yani bir orada belki Keçiören gücü yakalarsa yakalar şeyi İstanbulspor Altınordu'yu playoff'a girmek için.
Hı hı.
Başka da playoff'a kalacak takımlar belli çünkü makas çok açık.
Evet.
Yukarıda kıran kırana devam ediyor ama aşağıda sıkıntı bitti yani orta sıralarda. Aşağıda da işte Ankaraspor, Eskişehir küme düşme potasına çok yakınlar.
Hı.
Akhisar'da bu hafta netlik kazanır artık. Aşağıda lig bitiyor çünkü.
Evet.
Yukarıda kızışma var.
Hı hı.
Yani aşağıda geçmiş olsun diyelim yani.
Şimdi abi ben son olarak programı da bitirmeden önce şeyi sormak istiyorum sana. Bu sene Şampiyonlar Ligi de İstanbul'da finali. Sence İstanbul'da kim gelecek? Dün benim favorim Bayern Münih'ti. Özellikle ilk maçta Paris Saint-Germain'le oynadığı ilk maçta yani gümbür gümbür oynadı. Paris Saint-Germain'i resmen ezdi yani. Resmen ezdi yani. Mecazi anlamda değil. <laughs> Şey anlamında gerçekten ezdi.
Futbol anlamında.
Futbol anlamında ezdi. Ama yetmedi. 1-0 kazandı Fransa'da. Yetmedi. Elendi. Şimdi ne oldu abi? Real Madrid'le
Real Madrid'le Chelsea oynayacak.
Chelsea oynayacak. City ile Paris Saint-Germain oynayacak.
Aynen, aynen.
Sence finali kimleri görürüz finalde İstanbul'da?
Ya bu geçen sene bu iki takım final oynadılar Paris Saint-Germain'le Bayern Münih.
Bayern Münih.
Kupayı Bayern Münih almıştı. Bayağı bir üzülmüşlerdi Fransız takımları Paris Saint-Germain.
Evet.
Bu bir nevi rövanş maçıydı. Hemen akabinde senesinde.
Hı
Tabii Paris Saint-Germain bunu değerlendirmek istedi. Zaten Almanya'da 3-2 yenmişti Bayern Münih'i.
hı.
Bu çarşamba günü oynanan maçta da, pardon, salı günü oynanan maçta da Paris Saint-Germain resmen yani Bayern Münih'e iyi bir şey yapmak istedi, yani futbol dersi vermek istedi ama olmadı. 1-0 yenildi ama turu Paris Saint-Germain atladı. Niye? Geçen senenin final maçının şampiyonluğun bir şeyi vardı.
Hı hı.
Acısı vardı içlerinde Neymar'da, Mbappe'de.
Evet.
Tabii tur atladı ama Paris Saint-Germain ama Bayern Münih bayağı bir sükse yaptı, yendi. Elendi de. Niye elendi? Çünkü forveti yoktu Bayern Münih'in gerçekten.
Evet, Lewandowski yoksa.
Lewandowski yoktu. Lewandowski olsaydı o maçta daha değişik olurdu.
O maç daha ilk yarıdan 3-0 falan görürdü ben.
3-0'ı bulurdu ama Mbappe ile Neymar'ı görmen lazımdı. Yani resmen tur atlamak için elinden geleni yaptılar son nefeslerine kadar ama pozisyonlara da giriyorlardı ama atamıyorlardı ama elinden geleni yaptılar ama Bayern Münih maçı kazandı ama turu Paris Saint-Germain atladı.
Evet. Aha.
Şimdi Paris Saint-Germain'le City oynayacak.
Evet.
Bence oradan City gelebilir. İngiltere ekibi.
Bence de City gelir diye düşünüyorum.
İstanbul'a City gelebilir. Bu taraftan da
City bu sene çok <laughs> farklı bir futbol oynuyor.
tabii İngiltere'de de şimdi şampiyonluğunu garantilemiş durumda.
Tabii ya.
Hemen hemen. City bu sene başka. Bu tarafta da Real Madrid'le Chelsea oynuyor.
Chelsea oynuyor.
Yine bir İngiliz takımı. Tabii Real Madrid turnuva takımı.
Evet.
Tabii Chelsea de turnuva takımı. İyi takım ama Real Madrid de daha bir başka Zidane'la.
Abi Real Madrid'in turnuva olunca sadece amblemi bile oynuyor ya. <laughs> Ben onu fark ettim yani.
Aynen.
Ligde küme düşmemeye oynasın. Yani böyle ölsün, bitsin, 8. 10. 15. olsun. Ama bir turnuva, bir kupa verdiğiniz zaman, bir turnuvaya soktuğunuz zaman takım bambaşka. Yani prime modunu açıyor resmen. <laughs> Bambaşka bir futbol oynuyor.
Tabii sevileni çok. Ülkede canlı yayın oranları yüksek. Yani 3 milyara yakın insan Real Madrid'i takip ediyor.
Evet.
Barcelona'da keza öyle. Bu takımlar seviliyor, ediliyor.
Hı hı.
Nerede bir Real Madrid Barcelona maçları olduğu zaman millet ekran başına geliyor.
Evet.
Tabii turnuva takımı nerede hangi fark etmiyor. Bütün ülkeler canlı yayına geçiyor Real Madrid maçlarında.
Aynen öyle.
Tabii turnuva takımı olduğu için de büyük bir takım olduğu için de seviliyor. Bence İstanbul'a Real Madrid'le Manchester City'nin geleceğini düşünüyorum.
City gelir abi.
Finali yani Şampiyonlar Ligi'ne Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Real Madrid City oynayacağını düşünüyorum.
Şampiyonlar. Hı hı.
Herhalde muhtemelen de ikimize göre de Real Madrid şampiyon olur mu diyoruz. Yani City çok dominant, baskın bir futbol oynuyor ama dediğim gibi yani Real Madrid'in turnuvalarda şapkadan tavşan çıkarma özelliği var.
Vallahi biz onu söylemek için biraz erken çünkü önünde bir Chelsea maçı var.
Evet.
Orada ne olacak, ne bitecek.
Gerçi o da doğru aynen. Chelsea de çok formda.
Chelsea maçını atlattıktan sonra artık City Real Madrid maçını konuşuruz kimin şampiyon olacağını ama önünde bir Chelsea maçı var. Ama İstanbul'a iyi iki ekip geleceğinden eminim yani.
Yani ben bu sene de Bayern Münih'in şampiyon olacağını düşünüyordum ama gönüllerin şampiyonu. Gönüllerin şampiyonu oldu.
Evet.
Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Burada son olarak bir şey yok çünkü Adanaspor kümede kalmayı garantiledi.
Hı hı.
Buradan Demirspor'umuza başarılar diliyorum. İnşallah Giresunspor'u yani 1-0 olsun bizim olsun yani.
Amin inşallah.
Yani 3 puanımızı alalım cebimize koyalım. Son 3 haftayı da rahat rahat maçlarımızı oynayalım. Onun için 1-0 olsun bizim olsun. Giresunspor'u yenelim.
İnşallah. Sevgili Gazete TV izleyenleri, programımızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağlıklı günler dileriz.
İyi günler.